Düşündüğümüzde ki bu projenin adı Taştepeler Projesi. Taştepeler Projesi'nin içerisinde Göbeklitepe, Karahantepe gibi başka kazılar da var. Bunların bazılarını daha önceki yıllarda biliyoruz. Gürcütepe bunlardan biri. Yine birkaç yıl öncesinde kısa süreli de olsa kazılmış olan Harbet Suvan ve geçtiğimiz yıl keşfedilen, geçtiğimiz yıl yapılan yüzey araştırmalarında keşfedilen Çakmaktepe, Yoğunburç, Sayburç gibi yerlerde bu bölgede Harran Ovası'nın etrafında Karahantepe ve Göbeklitepe ile çağdaş çok sayıda yerin olduğunu biliyorduk ve bunlara yenilerini eklemiş olduk. Bunların içerisinde Karahantepe'nin diğerlerine göre yeri biraz daha boyutlar açısından farklılaşıyor diyebilirim. Ama sonuç itibariyle tamamı birbiriyle eş zamanlı olarak kullanılmış yerler. Dolayısıyla yaklaşık olarak günümüzden 12.000 yıl öncesine tarihlenen ve en azından 1500 yıl boyunca kullanımı devam etmiş yerler bunlar. Bunlardan birkaç tanesinde bu yıl kazılara da başlandı. Çakmaktepe'de, Sayburç'ta. Gerçekten o ikisinde de çok kısa sürede bizim bu iki yerden, yani Göbeklitepe ve Karahantepe'den hiç bilmediğimiz kalıntılara da rastladık. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın bu Neolitik çağdaki yerleşimcileri burada çok renkli bir dünyanın olduğunu, çok zengin bir yaşam biçimine sahip olduklarını ve bunların kalıntılarını da günümüze ulaşacak denli iyi korumuş olmaları bu projenin en şey yanı, öne çıkan yanı diyebiliriz. Projenin bir diğer dikkati çeken tarafı ise eş zamanlı olarak aynı bölgede benzer sorulara yönelik kazıların yapılması. Çoğu kez bir kurtarma projelerinde, baraj projelerinde eş zamanlı çok sayıda kazı yapılır ama bunlar farklı devirleri ifade ederler. Burada ise tümü Neolitik çağın ilk aşamalarına tarihlenen yerleşmelerin kazılması söz konusu. Bu kazıları da hem farklı uluslardan ve farklı üniversite, akademiden, yani farklı enstitülerden gelen bilim insanlarının yapacak olması da benzeri sorulara bu çeşitliliğin cevap, yani bu çeşitliliği içeren bilim insanları tarafından cevap aranması anlamına geliyor. Bu yönüyle de yakın gelecekte buradaki kazıların sonuçlarının da sadece kazılarda açığa çıkarılan kalıntılarla, onların görselliğiyle sınırlı değil de elde edeceğimiz bilgilerle de kamuoyunun ilgisini çekmeye devam edeceğini den eminiz.
Şanlıurfa Neolitik merkezler açısından dünyanın en zengin bölgesi olarak adlandırabiliriz. Tabii burada Göbeklitepe ile beraber Karahantepe, Sefertepe, Sayburç, Yoğunburç, yine diğer alanlarda arkeolojik kazılar gerçekleştirilmesi planlanıyor. Bunların hepsi çeşitli bilimsel yöntemlerle tespit edilmiş noktalar ve buralarda arkeolojik kazılar 2021 yılından bu yana planlanıyor. Bu kazılar 2022 ve 2023 yılında ve diğer yıllarda da devam edecek. Özellikle 12 tepe olarak biliyoruz ama yapılan diğer araştırmalarda da bu sayının artacağını düşünüyoruz. Özellikle ilk etapta bu 12 tepede arkeolojik kazılar başlayacak ve diğer alanlarda da yine araştırmalar devam edecek. Bu kazılara dünyadan çeşitli üniversitelerden çeşitli bilim adamları dahil olacak. Bunlarla beraber yine çeşitli bilim adamları çeşitli araştırmalar için Şanlıurfa'ya gelecek. Şanlıurfa gerçekten de bu anlamda Neolitik çağın dünyadaki merkezi haline dönüşmüş olacak. Ve buradan arkeolojik kazılardan çıkarılan eserler de yine dünyanın Neolitik dönem açısından en nitelikli müzesi Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenecek.
Bildiğiniz üzere sadece Urfa Göbeklitepe'den oluşmamaktadır. Urfa Arkeoloji Müzemiz ve Halepli Bahçe Mozaik Müzemizle birlikte Balıklı Göl Platosu şu an Urfa Kalesi'nde biliyorsunuz çok ciddi bir kazı yapılıyor. Harran'da biliyorsunuz yılın 12 ayı destek kapsamına alındı Harran Ören yerinin. Onunla birlikte az önce saydığım Karahantepe, Sayburç, Gürcüntepe, Hamzantepe, Sefertepe, Çortiktepe bunlar da hep kazılmayı bekleyen yerler.
Karahantepe şu an lansmanı yapıldı. Göbeklitepe ile birlikte turlarımıza biz onları da koyduk. Gelen misafirlerimize oraları da gezdiriyoruz. Bununla birlikte bizim mesela hep üzerinde durduğumuz Karahantepe ile birleştirebileceğimiz Soğmatar, Şuayb Şehri, Hanel Barur Kervansarayı, Bazda Mağaraları ve devamında Harran. Orası bir turizm yoluydu ve biz bir türlü kullanamıyorduk orayı Şanlıurfalı turizmciler olarak. Dolayısıyla o da alternatif bir güzergah olarak bizim Urfa'ya gelen misafirlerimize alternatif bir tur ve ekstra gün demektir. Bu da ne demektir? Şehrin ve bölgenin ekonomisine çok ciddi katkısı demektir. Bundan otelde faydalanacak, acantalarda, taşımacılarda, restoranlarda, dolayısıyla birden fazla katma değeri olacak bu işin.
Göstereceğim, diğer kapılarda daha görüyoruz. Yani bu kollar göbekle birleşiyor. Bundan dolayı mı acaba göbekli yapıları var. Bu yapılar birbirine bağlantılı. Bazı tünellerle buradan diğer karşıda bu büyük tünelin arkasında görenleriniz var mı? Bir aslan kabartması. Bunlardaki hayvan betimlemeleri, kabartmaları gökyüzündeki yıldızlara ithafen yapılmış. Ki burası aynı. Aynı.